Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün boncuk kaynak, mikro kaynak, ombreli ve platin saçımızı tanıtıyorum. yetmiş santim uzunluğunda orijinal gerçek saçımız. Karışma dolaşma yapmaz. Ombrenin geçişleri gerçekten güzel. İtalyan keratini kullanıyoruz. İsteyene düz pense ile, isteyene oval ve küçük pense ile yapım sağlanır. Orijinal gerçek saçlar bunlar arkadaşlar. Kesinlikle karışma ve dolaşma yapmaz. yetmiş santim uzunluğunda dip uç dolu saçlarımız. Detaylı bilgi için bizlerle WhatsApp'tan veya D M'den iletişime geçebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme ile gönderim sağlamaktayız arkadaşlar. İsterseniz rengini biraz daha açabilirsiniz. İsterseniz silver kullanabilirsiniz. Renk problemimiz kesinlikle olmaz. Rengini açıp boyayabilirsiniz yani. Yurt dışına da D H L ve U P S ile gönderim sağlamaktayız. Detaylı bilgi için bizlerle WhatsApp'tan veya D M'den iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar.